Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dude Wars oynayacağız. Hemen tek kişiliğe girelim. Jake var bende. Daha yeni yükledim arkadaşlar. Bir tane daha hesabım vardı. Onda ikinci karakter de açıktı. Bugün beş yıldız olup polislerden kaçacağız. Biliyorsunuz. beş yıldız olup polislerden kaçacağız arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Size bir şey soracağım. Şu C D var ya. Bak şu C D var ya, bu C D. Bir dakika, hemen kapıyı açalım. Açıl. Açıl susam açıl. Açıldı. Bakın arkadaşlar, alayım. Bakın. Nereye takılıyordular bu C D? Heh, işte şöyle. Bakın arkadaşlar, burada hey taksi yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Onu yorumlara yazabilir misiniz? Bilmiyorum da. Haydi ne olur. Öf, çıkan arabaya bak. Bu arada arkadaşlar kanal... Bir dakika. Ha şöyle hop hop. Ah. Kaza yapacağım abi ya. Toyota Supra, Toyota Supra yok mu? Öf öf öf, karşıda bir tane. Bir dakika, size bir şey göstereceğim. Bak. Pov. Mar- markete gittiğimizde market arabası bizdeyken düş hayal ettiğimiz. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Şaka bir yana, hemen şunun parasını alalım. Hoppa. Gelsin güzelliğini görün. Hemen hop hop. Şunu da. Hoppa. O kavga demek istiyorsun ha? Ben sen gibi değilim. Gel. Bay bay. Gel bir de. Ya, bu market arabasını bile bozmayı becerdik. Düzelttik. Şuralarda çok motor motor oluyor ya. Oo, Dodge Challenger var. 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 Dodge Challenger, Dodge Challenger, Dodge Challenger. En sevdiğim araba. Dodge. Onu birazdan alırız da. Bir dakika, arkada bir tane araba gibi, motor gibi bir şey gördüm. O ne? Dın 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 dın. Ha, market araba.
Dodge Challenger. Hemen ben beş yıldız olmaya gidiyorum. Bir dakika. Gidemiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hatırlatayım. Kanalıma bana destek çıkmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de like atmayı unutmayın. Haydi devam. Devam edelim. Arkadaşlar silahçı neredeydi ya? Ha, hatırladım, bir dakika gidiyorum ben. Şuradaydı. Arkadaşlar driftleri görün. Drift böyle. Gel gel gel, burada mı o minik silah? Silah. Yok, neymiş? Tamam, git git git, diğer silah. Diğer, bir dakika param yetmez ama. A K kırk yedi alacağım bir tane. Hemen şunu satalım. Arkadaşlar hemen devam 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 devam. Hop, araba satıcısını gördüm. Arkadaşlar devam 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 devam. Hop satalım. Tamam. dört yüz kırk. Hemen şurada zaten silahçı. Bir dakika nerede? Hop. Silahçı satıcı. Oraya gitmem lazım. Şöyle. Hop, hemen kodumuzu yazalım. Hoppa aktif. Koş koş koş. Koşalım koşalım koşalım. Bu oyunda niye yüzmek yok ya? Orada ne güzel olur. Yani.
Hemen. Hemen gidelim silahçımız arkadaşlar. Hmm. Ya gene mi param yok? Şunu alacağım ben buradan. Pistol da iyidir. Benim kaç tane bombam var? Ya kartopu. Eskiden kartopu oluyordu. Burada ama kaldırılmış ya. Neyse ben saldırmaya gideyim. Polisler beni bekleyin. Hemen ilk önce şuna. Ev, evlerin camları da kırılıyor. Bak Minecraft'ta beni gören, bak yarım canım varken bebek zombi. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Üf üf üf, uçuyoruz arkadaşlar. İzleyin. İzlemeyin. Saldır saldır. Saldır ne ya? Brawl Stars oynamıyor. Aa, ön kaldıran gemi mi olur o? Gemi az önce ön kaldırdı. Gördünüz mü? Ah kafam. Ah kolum. Ah bacağım. Ah ah. Arkadaşlar hemen uç. Uç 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 uç. Onu biliyorum ben. Hemen gördüm zaten. Denizde giden araç. Hemen <laughs> saldıracağım. Hemen uç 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 uç. Hemen arkadaşlar. Da, dağı A T V dağı çıkmıyor ya. Şuna bak. A T V dağı çıkmaz mı? Hah, dağdan da yuvarlanıyor. Ha. Uçuyor, uçuyor A T V. A T V uçuyor. Arkadaşlar uçan A T V. Ya <laughs> yolun ortasına kaya mı konur? Eğer uzaylılar derken uzaylı. Arkadaşlar hani uzaylılar nerede?
Dun dun dun. Dun dun dun. Çöl. Dun, dun, dun. Hop arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorumu. Of of of, beş yıldız. Oo, ne oluyor? Ha, kaç. Bu sefer kaçamayacağım ya. Eskiden kaçmıştım da bu sefer zor. Benim viraja alışıyor. Bas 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 bas. Vallahi bastım. Orada U F O gibi bir şey gördüm. Uç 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 uç. Şuradan uçmam lazım. Orada hayaleti gördüm arkadaşlar solda. Ee, ee, ee. Ha, bu arada ben bu silahı ne yapacağım artık? Havaya. Dın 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 dın. Pistol. En kötü silah. Ama bana göre en iyi. Bam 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 bam. Oh yeah. Oh yeah. Bam bam. Bunun tekeri patlıyor mu arkadaşlar? Patlamıyor. Nereden vurunca patlıyor? Ha? What the hell? What the hell? Polis mi geliyor? Yiyorsa gelsin. Hadi bu, bu patlatalım bakalım. Bir el bombası. Ee, ah, ah, hayır, hayır. Ah! Nereye gitti? What the hell? Bye bye.
Arkadaşlar bilmeyenlere göstereceğim bak. Böyle hadi bütün paralarımızı atıyoruz değil mi? Şöyle uzaya kadar gönderiyoruz. Şöyle hatta direkt. Tepede uçak mı uçuyor? Onu bir tek ben görmedim değil mi? Tepede uçak uçtu az önce. Bakın arkadaşlar bitti ya. Bakın alkış yapıyor. Şuna. Bakın sesi açayım. Bakın. Bakın arkadaşlar uçak uçuyor. Hemen havayı gündüz yapacağım. Chat. Bir dakika. Dur. Az önce havada uçak vardı. Nereye gitti o? O geceleri mi var? Nerede? Az önce şurada bir yerde uçak uçmuyor muydu ya? Ee, aha. O uçağı ben biliyorum. Havalimanı uçağı. Ee, başka nerenin olacak sanki? Bir de havalimanı diyor. Başka nerenin olabilir?
Abi bana
Arkadaşlar videomu video o on dört biraz fazla. Uçak aha aha aha. Havalimanına gidiyor. Biraz şurada gezelim arkadaşlar.
Görünüyor
Daha polis bey merhaba. Gel. Ya kaçma lan. Hadi bay bay. Para. Artık elimde para. Ya uçak uçak. Oo. Arkadaşlar. Aa, gene polis nerede? Hop. Bay bay. Uçak. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Görüşmek üzere ve.